Sizleri Alevi, Adana Alevi Platformu adına sevgiler ve saygılar sunuyorum. Bugün birlik günüdür. Bugün dayanışma günüdür. Bugün beraber olmazsak, yan yana olmazsak ne zaman olacağız? Dolayısıyla biz Adana Alevi Platformu olarak Türkiye'de ve dünyada yaşanan ve Suriye'de yaşanan katliamlara ses olmak ve sizin sesinize ses olmak için buradayız. Dolayısıyla diyoruz ki Suriye'de halkların kardeşçe bir arada yaşadığı, kimlikleriyle, inançlarıyla kardeşçe bir arada yaşadığı bir sistem, bir düzenin kurulması talebimizdir. Talebimiz ortaktır. Dolayısıyla da bu taleplerimizin gerçekleşmesi, gerçekleşmesi ve Türkiye'de ve Orta Doğu'da yaşayan bütün halkların kardeşçe, barış içinde bir arada yaşadıkları bir özlemimiz vardır ve bunu ettirmeye devam edeceğiz.
Umudu, devrimin, farklılığın ve direngenliğin kalesi Samandağ. Merhaba, ehla sehla fiki. Yaralarını saramadığımız hüzünler ve gözyaşı şehri. Merhaba. Depremde yitirdiğimiz canlarımızı özlem ve saygıyla anıyor, devirleri daim olsun diyoruz. Emperyalist ve işbirlikçi A K P siyasetinin mezhepçi iç ve dış politikaları, Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlıkları bizleri Suriye'de yıkıma, kana, gözyaşına, katliama ve tüm halkları, özellikle Alevileri hedef noktasına getirmiştir. Olası katliamların tüm sorumluları bu politikayı yürütenlerin omuzlarındadır. Namazını Emevi Camisi'nde kılanların omuzlarındadır. Unutmasınlar ki halklar üzerinden yürütülen siyasi ve hamaset duyguları er ya da geç yıkıma uğrayacaktır. Emevi özleminiz biz Alevilerin yüreklerini bir kez daha kanatmıştır. Kerbelalarda korkularını bırakan bizlere yeni Kerbelaların önünü açmıştır. Taleplerimiz şunlardır. Hedef gösterilen biz Aleviler ve diğer inançlara acil insani ve lojistik sağlanmalıdır. Tüm halklar adına adım adım soykırıma giden katliamlar insani duygularla önlenmelidir. Nazım'ın da dediği gibi saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler açar üstümüzde, leylaklar güler. Bugünlerde geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Adana Alevi Platformu.